Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte, gözüm çarpıldı neyse, kardeşimle Allah. Evet, önceki olanları görmedik. Kardeşimle birlikte altta gördüğünüz üzere one block yapıyoruz. Evet Çınar, içime içime girmesen sevinirim. İlk bloğu kırabilirsin.
Bir dakika, bir şey yapacağım.
<laughs> Ne oldu? Allah Allah. Ya vurma vurma ya. Çınar. Bak hemen bloğu kırıyor bak. Çocuk vurma vurma.
Ne bakıyorsun öyle? Hayır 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 hayır.
Git lan. Kır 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 kır. Sandık sandık. Çık. Ben de seni ittim. Ben daha önceyim, ben daha önceyim, ben daha önceyim. Yeniden doğ. Kır kır.
Ay yapma ya.
Ben engelliyor.
Yapma.
Ya tamam, sen de bana yap şey yapma.
Yapma.
Çınar bak, ortak olmalıyız. Bak vurma ama hemen ya.
Git git. Ya almış hepsini ya.
Hemen oğlum hiçbir şey almadım ben.
Ha.
Bak vurma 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 hemen. Hemen vurma.
Tamam al kız.
Ya ama ben hiçbir şey yapmadım, sen düşüyorsun ya.
Envanteri koru var mıydı?
Var herhalde. Var mı?
Var.
Sen düşüyorsun. Benim bir suçum yok.
Evet arkadaşlar, bu arada abim tam bir mal.
<laughs> Ne diyorsun lan? Oğlum her şey sana geliyor ya. Ben adayı büyütüyorum. İnek inek geliyor şimdi.
E çık çık.
Ya adayı büyütüyorum ya. Bir tane toprak, bir tane toprak.
Oradan nasıl sana geliyor? Çıksana ya.
Ya çıksın. Ya. Sana ne oğlum? İster çıkarım.
Çık çık.
İster oynarım.
Kanka koyun çıktı.
Hop crafting. Allah hop.
Sana geliyor.
Bana ya vurma vurma vurma.
<laughs> Aldım aldım. En önemli şeyleri aldım.
Oğlum fidanı diksene, fidan var. Allah Allah.
Çık o zaman, çık çık. Yeah.
<laughs> Ne yapayım? Şunu şunu şunu. Bir de
Evet arkadaşlar, bu arada abim Minecraft oynamayı bilmiyor, onu söyleyeyim.
öyle mi?
Hı hı.
Öyle değil mi?
Ve bakın iyi izleyin şimdi.
Ne vuruyorsun lan?
Abim kendisine odun yapmış, bize yapmıyor arkadaşlar.
Git aşağı.
Kılınç yaptım arkadaşlar.
Aferin sana. Sen kılınç yaptığında ben yapmadım mı ha? Hayır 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 ya.
Şimdi abime vuruyor. <laughs>
Bir şey yapamadım.
Ha sen vurma vurma.
Tamam ben vurmuyorum da.
Çık çık.
Bekle bir dakika.
Alo.
Tamam tamam. Ha bak ben bu koyunu döveceğim ya.
Ne hemen şimdi.
Koyun çık koyun. Ne var oğlum sandıkta? Oğlum sen de öyle ortada durma da.
Ya çık ya. Hep sana geliyor hepsi.
Hadi lan düşseydi.
Ne bana vuruyor ya.
Ne bağırıyorsun oğlum ya? E sen de öyle ortada duruyorsun ya. Ortada durma. Oğlum elime ikide bir falan geliyor. Ne yapayım ben bu?
Bak bu odunu ben kazacağım.
Ya al kaz.
Ver.
Kazsan oğlum. Ya oğlum ortada durma.
Bana gelmiyor, sana geliyor ya. Bütün odunları ben verdim sana.
Ya ne nasıl lan bu nasıl ne? Ha, bu düştü. Orada nasıl düşmüyor?
Heh, heh.
Ya ne yapıyorsun Çınar ya?
Ne oldu? Volkan bitsin.
Ya ne oluyor ya? Evet küçük bir WhatsApp'ı görüldü. Neyse onu keseriz herhalde.
Evet arkadaşlar, ben hala oynamaya devam ediyorum. Ben 7/24 çalışıyorum. Hele bu.
Geldim Çınar geldim, merak etme. Ya ben sandık var zaten bende de.
Çiğ. Çiğ.
Ya suyumu verir misin ya? Suyumu almış, o benim hakkım. Ya ortadan durma tamam mı?
E ne suyu ya?
Suyumu almışsın. Ben onu hiç çektim.
Ben su almadım.
Oo meşale çık lan.
Ya ne yapıyorsun?
Oğlum ben kazıyorum. Sen... Aa bedrock. <laughs> Hadi gel bedrock'ı kıralım. Ya ne vuruyorsun ya? Şuna çık.
Çık.
Ya ooo ben ne kadar kazmayayım ya. <laughs> Allah Allah.
Daha yeni mi öğreniyorsun? Bırak ben kızayım, sen adayı büyüt.
Taş mı çık? Tamam ada işi bende.
Ben sana istiyorsan toprak vereyim.
Dur sonra. Ada işi bende tamam mı?
Ha.
Şöyle adayı büyütelim. Bunlar için özel bir yer yapayım. Düşme! Hayır!
Beni kurtarma, hemen düşüyorum.
Hemen hemen. Toprak. Toprak. Toprak toprak.
Ha.
He. Buradayım.
Al.
Give me please. Oha. Oy 21 tane. Bakalım. 2 2 1 2 3 4 1 2 3 4.
Allah düşüyorum.
Aa, domuz gelmiş. İyi.
Ben kazdığım için geldi.
Ha. Yoksa benim hiçbir başarım yok burada. Şeyleri versene ya, toprakları.
Al.
Ver.
Bak bir de fazladan fazladan veriyorum. Ben gitsene domuzcuk.
3 oldu. Ya domuza niye vuruyorsun?
Canım istedi onunla.
Sen şimdi domuza vurdun ya, ben de sana aynı şekilde vuracağım.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Çubukla mı vurdun? Al, ben de sana çubukla vurdum. Gelme.
Kılıçla mı vurdun? Ben sana kılıçla vuracağım.
Gelme üzerime üzerime. Üzerime üzerime gelme. Ben niye çubukla dalıyorum ki?
Hayır.
<laughs> Bay bay. Al düşmedi. Ha. Gelme öyle. Öyle gelme üzerime. Hayır, koyuna vuruyorsun, öldüm. Tamam. Ödeştik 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 ödeştik. Ödeştik, calm down.
Çık. Ya ne vuruyorsun?
Ödeşmiştik ya. Sen de bana vuruyorsun diye ben vurdum sana.
Ya ne vuruyorsun ya?
Ne bileyim. Tamam öldür, tamam. Tamam ödeştik, vurma tamam mı? Vurma vurma vurma. 1 2 3.
Aa, inek geldi. Toprak kazarken.
1 2 3 1 2 3 tamam. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3. Çınar yine toprak Çınar. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ben de bakacağım.
Al bak.
Şunları alayım ben. Başka tohumları alabilirim. Tohumları alsana. Ne oldu? Tamam. Çınar yine toprak versene. Toprak versene.
Neredesin?
Buradayım. 104 tane kazmışım. Ben kaç tane kazmışım?
11.
15. 11 tane mi kazmışım?
Hı hı.
Oha.
Sen boş ver zaten.
Arkadaşlar şu yazı var ya bakın. Bu herhalde ne kadar şey kazdığını gösteriyor. Bakalım. Evet, ne kadar şey kazdığını gösteriyor. Ben 11 tane kazmışım burada. Çınar 107 tane kazmış. Ay ya. Çınar gece oluyor. Ay. Aha iki tane geldi. Bir tane daha gelirse bir tane yatak yaparız.
Bir tane.
Bir tane evet. Ben şimdi burayı kesiyorum. Eğer bir gelişme olunca söylerim. Evet arkadaşlar, ben tarım yapmaya karar verdim. O yüzden kaydı açtım.
Arkadaşlar abim beni dövdü. Çok güzel bir şekilde.
Evet, suyu koydu sonra kovayı vermedi. Yani suyla tarım yapılır biliyorsunuz.
Oha, iki tane tavuk çıktı.
İşte bu eşek şeyi vermedi. Çapamız yok.
Ya domuz çık ya.
Domuza vurma lütfen.
Niye?
Sadece chicken sen vurabilirsin domuzu. Ne alaka ben de bilmiyorum.
Sadece Technoblade olabilir.
Ya besledim yanlışlıkla. Evet, bunlar şimdi büyüyecek. Yok sana da bir şey. Allah'ım ya. Başka tohum var mı lan? Fidan var.
Çıksın inek. Çıksana.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Arkadaşlar ineği aşağı yazdım.
Ya burada inek. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Adamımız bu şekilde. Çınar, Çınar dur Çınar.
Yo bu kadar değil arkadaş.
Çınar dur Çınar. Hadi görüşürüz. Kaydet.
Aga be.
Atamadın ki beni. Za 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 za.
Anne ne var söyleyeyim mi? 32 tane.
Şeyler nerede, sandalyeler?
Yemek sepeti ile eğlencenin.
20 tane. Abi.
Ben kapatmamışım.